Herkese merhabalar sevgili dostlar. 8 Aralık Pazartesi Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şanlıurfa'da bizleri bekleyen 9 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Bursa tahminleri yayında. Bursa'da 7 koşulu program var. Üçlü ganyan ilk ayağını tek verdik. Ardından altılıda bir banko bir alternatif tek verdik. Aslında iki banko da olabilir. Yani bana göre aslında iki banko ama tabii yani tam emin olmayan arkadaşlarımız olabilir o yarış için. O yüzden ben orayı hadi neyse dedim. Yani alternatif tutabiliriz. Sıkıntı yok. Zaten bankomuz var sonuç olarak. Bursa'da böyle bir oyun var. Bilginize. Şimdi Şanlıurfa'ya geçeceğim. Kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarış 5.30'da Meydan 2 yaşlı İngilizler 1400 kum yarışı olacak. 11 adet safkan start alıyor bu koşuda. Favorim Necmi Altın'da Baktagör 3 numaradır. 2 hafta evvel 3. oldu. Mehmet Emin Doğan'la 7 numara King of Race'i önereceğim. 2 yarıştır 3. olan bir safkan kesinlikle yazılmalıdır. Ardından bu koşuda Ferit Yardımcı ile I Am The King 5 numara. Bir tane üçüncülüğü var. Sonra tabela dışı ama önemli değil. Bizim için o üçüncülük önemli. Burada bizi değerlendirmeye iten durum bu. Geniş kupon için 1 numara Kaplan Ateşi İsa Akyavuz'da yazılabilir son yarışa rağmen. Ve bir hafta evvel 3. olan Şerif Titus 11 numara yine bu koşuda bir ilave olarak görülebilir. Hikmet Sarıdal'la birlikte geniş kupon için. İkinci koşuya geçelim. Saat 6'da koşulacak. Şart 5 3 yaşlı İngilizler 1400'de kuma çıkıyorlar. 10 adet safkan mevcut. Yani benim favorim Aziz Akdemir'le Tekdemir 48 numaradır. 19 gün evvel de kazandı. Orada da önermiştim zaten. Burada da öneriyorum. İsa Akyavuz'da 5 numara Kızım Ela ile devam edeceğim. 9 gün evvel 5. kalsa da belki 2 yarışını kazanmış bir safkan. Son 5 yarışın 3'ünü kazandı. Burada da kazanabilir. Necmi Altın'da Süper Happy 2 numara bence burada küçük kupon için ideal bir tamamlayıcı rolünde. 8-5-2 bu koşu için ideal oyun olarak gözüküyor. Olası bir geniş kupon durumunda denemek istediğiniz hangi at varsa onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada özel bir tercihe gitmiyorum ben. Hani ben rastgele iki tane at seçebilirdim burada. Ama sizi yanıltmak istemiyorum. Buradaki kanaatim bu üç atın yeterli olması yönünde. Ama olmazsa ihtimali için sizin tuttuğunuz bir tane at, belki iki tane at tabii ki varsa yazabilirsiniz. Kendi bütçenize, durumlarınıza göre tabii ki burada öyle değerlendirmelere gidilebilir. Üçüncü koşu saat 6.30'da şart 4 yamak bir apranti binecek 3 çıkar İngilizler 1800 kum pist yarışı olacak. Orta mesafe diyebiliriz. Hadi orta uzun da denilebilir. 7 safkan start alıyor burada. Bizim favori gördüğümüz isim bu koşuda açıkçası şu anda form itibariyle 1 numara British Breeze İzzettin Güreke ile birlikte. Ardından Levent Taptık'la Takip Et Beni 4 numara yine iddialı gözüküyor bu koşuda. 23 gün evvel start aldı safkan. Son yarış 5. olsa da bu 23 gün ara itibariyle atın birazcık daha bir hareketlenmesi beklenebilir diye düşünüyorum.
1 ve 4 arasında bir yarış gözüküyor. 2 atla geçilmesi muhtemeldir. 3. at isteyenler içinse bu koşuda tercihen ben 3 numara Land Rover Çetin Can Polat'la birlikte sizlere öneririm arkadaşlar. Toplam 3 ata da çıkabilirsiniz bu şekilde yapacağınız bir planlamayla diyebilirim. Yani 1, 4 ve 3 bu koşudaki bizim planımız ve aynı zamanda sıralamamız olmuştur arkadaşlar. Dördüncü koşuya gelelim. Saat 7'de Meydan 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak. Burada toplamda izleyeceğimiz 12 adet safkan var. Arkadaşlar favorim 1 numara Junior Joy. Emre Akkılıç biniyor. 1 numara Junior Joy'da Emre Akkılıç olacak. 14 güne veren en son ikinci oldu bu safkan Junior Joy. Yani Junior Joy bayağı etkili bir safkan. Son 3 yarışın ikisinde ikincilik elde etmiş bir isim. 3 yarışta tabela yapan bir safkan. Bu tarz bir grupta Junior Joy gibi bir at varsa elinizde eliniz kuvvetlidir. Yusuf Cengiz'de Independence 5 numara 2 hafta evvel ikinci oldu. Yani Junior Joy'dan sonra Independence da burada elimizi rahatlatan türde bir safkandır. Üçüncü at olarak burada sizlere İsa Akyavuz'la birlikte Bedes 2 numarayı önereceğim. 2 hafta evvel 4. kaldı bu safkan. Son olarak da Ferit Yardımcı'yla ilk startında oğlum Vedat 10 numaralı safkanı da önereceğim. Yani buradaki oyunumuz 1 Junior Joy, 5 Independence, 2 Bedes ve geniş kupon için 10 oğlum Vedat şeklinde olmuştur. 1 numara Junior Joy favorimizdi. 5. koşuya geldim. Saat 7.30'da şart 4. 3 yaşlı Arap atlarını izleyeceğiz. 1200'de kuma çıkılacak bir yarış. Ya burası biraz zor bir yarış olacak, ben size söyleyeyim. Çünkü 16 tane safkan var. Şöyle zor. At sayısı fazla olunca biraz karışabiliyor. Özellikle böyle bir ilk 100-200 metre, hatta belki 400-500 metre kadar bu kargaşa devam edebilir. Yarışın da 1200 kısa olmasıyla birlikte işler biraz sarpa sarabilir, yani onu söyleyeyim. Ya 2 numara İsyan'ın oğlu bizim favorimiz. Dış start tercihi yok ama en dış kulvardan çıkıyor at. Bu bir avantaj olabilir. Çünkü bu kadar kalabalık varken at dışarıdan böyle kendi hızıyla, gücüyle, kuvvetiyle bir anda öne gelirse veya geri beklemek istese de hani strateji olarak hemen geri bekleyebilir. Yani ne yapmak istiyorsa hemen yapabileceği bir an. Dışarıda olması büyük avantaj. Bu kadar kalabalık grubun içinde boğulabilirdi bu at. 2 numara İsyanlıoğlu'nun dışarıda kalması bizim için çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. Dış start tercihi istememişler. Burada hiçbir at bu arada istemedi dış start tercihi ve at en dış kulvarı kapmış. Büyük bir avantaj. 2 numara. Umarız bunu değerlendirebilir bizim açımızdan da.
Yani tabii başka isimlere yönelme meselesi burada gündeme gelebilir aslında. Zor bir yarış olacağından bahsettim. Ama ben burada buna rağmen, yani bu zor olacağını bilmeme rağmen İsyan'ın oğlunu bir bankotek olarak bırakacağım arkadaşlar. Şaşırtıcı gelebilir bu yaptığım yorum. Ama yani yarış zor ama dediğim gibi İsyan'ın oğlu kulvar avantajı sayesinde bence yarışı kazanacak. Zaten form olarak Deniz Kasırgası iki yarıştır. Şimdi 5. 6. derken bir gerileme yaşadı. Diğer isimlerde pek bir form yok yani, görüyorsunuz. Hani yeni yarış kazanmış at var. Yani mesela Koca Sabri gibi. Ya da yarış kazanmış sonra bir şey yapamamış atlar var. Şu anda İsyan'ın oğlu burada favori ve bence banko. Eğer bu at dış start almasaydı, en dış kulvara çıkmasaydı, o zaman burada çok karışırdı yarış. Bence yani. Ha, yine karışacak da 2 numarayı etkilemez yani. 2 numara banko diyorum. Riskli ama analize dayalı. 6. koşuya geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Burası 17 handikap. 4 yukarı Araplar 1400 kum yarışı. Arap Çelik'le Yalnız Baba ekürü, İlkayoğlu'yla da Şişen Sultan ekürü. Yine 16 atı start alacağı zorlayıcı bir yarış. Tabi burada bir tek geçme durumumuz yok. Biraz da o yüzden de 5. koşuyu tek geçmek zorunda kalmış oluyoruz gibi görülebilir. Ama açıkçası orada bir taktik mesele söz konusuydu. Bir numara Arap Çelik ekürlerden İsa Katar'la birlikte favori. Levent Taptıksa Yalnız Baba'da olacak ekürüsünde. Bir numaranın ardından 2 numara Anadolu Gücü diyeceğim. Bu yarışta Emre Akkılıç'la start alacak. 2 numara Anadolu Gücü. 3 numara Hasan Altunday dersi İlkayoğlu'nu yine önereceğim. Bir hafta evvel 3. oldu bu safkan. Ya 1-2-3 kuvvetli bir oyun. 7 numara Çelik Sement Aziz Akdemir'le yazılırsa iyice kuvvetlendiririz diye düşünüyorum. Ve son olarak bir tane de aşağılardan bir önerim var size. Yunus Çelikbaşı dersinde 14 numara Çağlayan Şelale'ye dikkat diyorum. Yani oyunda zaten 1-2-3 yapıp sonra 7 numara sonra 14 numarayı yazdığımızda artık bayağı bir elimiz kuvvetleniyor. Kaldı ki 2 ekürüyü de yazdığımız için aslında Yalnız Baba ve Çeşen Sultan da dahil olacak şekilde bir daha fazla at olmuş oluyor. Dışarıda kalan atlardan da tabii ki iyi isimler var mı? Var. Ama bu bir risktir. Bu riski almak zorundayız. Bütün atları da yazamayacağımıza göre. Yani burada ya mesela en basitinden söyleyeyim. Burada Yol Kıran çok tehlikeli bir at. Ama 10 yaşında bir safkan. Yani şimdi ben 10 yaşındaki Yol Kıran'ı oyun almak yerine 14 numaralı safkan Çağlayan Şelale, yani 8 yaşındaki bir safkan oyunu aldım ve Çağlayan Şelale'ye baktığınızda yani son 6 yarışının ikisini kazanmış bir at. Hepsinde tabela yapmış bir at. Hani Yol Kıran'a kıyasla bir daha fazla artıları var zaten. Yani Kaysbert ise ikisi de Kaysbert yani. Orada da bir sıkıntı yok. Bir atı tercih etmek gerekiyordu. Daha öne almak gerekiyordu. Ben de böyle bir tercihte bulundum arkadaşlar.
Evet, 7. koşuya gelelim. Saat 8.30'da şart 5 4 yukarı Araplar 1900 kum pist yarışı olacak. Balkan ve Diyarbakır Ekürü 15 adet safkan var bu yarışta. Arkadaşlar iki yarıştır kazanan bir isim Necmi Altın'da Demirer bizim burada favorimizdir. Ya Demirer'i aslında tek atmayı isterdim ama grup sert. 1 numara Atik Atik kesin rakipleri yazılmalı. 6 numara Hilvandım İsa Katar'la ilave. Ferit Yardımcı ile Devri Alem 7 numara ilave. 5 gün evvel kazanan bir Yusuf Cengiz'le 12 numara Cinderella da bu koşuda ilave olur gibi gözüküyor. Yani kağıt üzerinde Demirer favori. Benim de kazanması beklediğim bir at ama yani Atik Atik 1 numara, 6 Hilvandım, 7 Devri Alem ve 12 Cinderella ilavesini istiyor bu yarış. 8. koşuya geçelim. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 11 adet safkan var. Bir hafta evvel ikinci olan Kakun Lion Mehmet Şakir'le yazılmalıdır. Kesinlikle bir tercih olarak ilk bulunması gereken isim. Mehmet Ali Aktürk'le 3 numara Çevik Hanı yazılmalıdır. Mustafa Işık'la King Ancestor 7 numarayı tercihlerimi yine aldım. 2, 3, 7 yeterli. Başka bir at tercihi olan varsa burada istediğiniz herhangi bir safkanı yazabilirsiniz. Ben ufak tutmayı istedim bu yarışı. 9. ve sonuncu koşu saat 9.30'da 17 handikap 3 çıkar İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak. Kanaga ve Adolfo Ogel ekür olarak start alıyor. Burada izleyeceğimiz toplam 16 adet safkan var. Favori olarak gördüğümüz isim bu koşuda 4 numara Şimendifer diyebilirim arkadaşlar. Emre Akkılıç'la birlikte. Ardından Hasan Altundağ ilerisi 2 numara Kanaga ekürlerden bir safkan tercihlerimi aldım. Sonrasında tabi bu yarışta yine şans verilebilecek başka isimler var. 28 gün evvel 3. olan Necmi Altın'da Last Shot 12 numara, bu atta bir gelişme var. Burada değerlendirebilir bunu. Yine benzeri bir gelişme gösteren bir safkan bir hafta evvel kazandı. Trabzon bu koşuda 15 numaralı safkan ki orada da önermiştim. Burhan Sarıdal'la start alacak 53,5 kiloda bir sürpriz yapabilir bu grupta. Kalan atlardan bir tercihiniz varsa yani son ayaktır yine yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Sadece bir tane tekimiz var. O da 5. koşuda her iki altılıyı da kapsayan bir tekti biliyorsunuz ki İsyanın oğlu demiştik. Yani buraya ağırlık verdik bu programa Şanlıurfa'ya, zaten bunu hep söyledim. Bursa'da iki tane banko var. Onu belirtmem lazım. Hadi bir banko bir alternatif deyin yani. 7 koşu, bir altılı iki tane tek var. Hani Bursa'ya zaten çok fazla bir bütçe ayrılmayacağı için biz Şanlıurfa'ya daha fazla sürpriz arayışına girdik diyebilirim. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.